Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda size Watsons, Gratis ve Rossmann'dan yaptığım indirimli alışveriş ürünlerimi göstereceğim. O zaman hızlıca başlıyorum. Önce Gratis'ten başlayayım. Gratis'ten önce makyaj malzemelerini göstereyim. Wet n Wild'dan 3 tane ürün aldım. Bir tanesi göz farları, far palet, küçük bir palet. Gördüğünüz gibi ismi de Silent Treatment. Renkler şöyle. Renkler harika. Ben özellikle şu aşağıdaki böyle içinde bal köpüğü gibi gold simler içeren siyah tonu için tercih ettim. Böyle bir fara ihtiyacım var bu ara. Kuzenimin düğünü var çünkü. Onun işte kınasına falan hazırlanırken kullanırım gibi düşündüm. Renkler çok uyumlu. Nasıl yapılacağı şöyle arkada gösteriyor. Ama test ettiğim zaman böyle pigmentasyonu wow değil. Onu söylemeden edemeyeceğim. Fiyatı da 27 TL'ydi. İndirimli fiyatı. Bir diğer ürünüm de Wet n Wild'ın Photo Focus Concealer'ı. Bunu daha önce kullanmıştım zaten. Light Ivory 28 TL'ye aldım. Diğer concealer'ların böyle 50, 60, 70, 80 TL olduğunu düşünürsek fiyatına göre bence çok güzel bir ürün. Bir diğer ürünüm de kaş farı, kaş kiti. Wet n Wild'ın yine. Bu normalde 47 liraya falan çıkmış. Fakat belli bir TL üzeri alışveriş yaptığınız zaman 24.90'a mı ne geliyordu? Bunu da yine öyle indirimli olarak aldım. Benim zaten tek vazgeçilmez kaşlarıma kullandığım ürün bu. Bir de makyaj malzemesi olarak Golden Rose'un lipstick aldım. Renkli tabii. Pink Rose renginde 2 numara. Rengini hemen göstereyim şöyle. Açık bir renk. Şu an benim dudağımda bu var. Beklediğimden biraz açık çıktı açıkçası rengi. Bir tık daha koyu olsaymış bence daha güzel olabilirmiş ama sürüşü güzel, yumuşacık. Çok böyle aşırı kalıcı değil ama bence 16.90'a çok iyi. Yanlış hatırlamıyorsam 2 hafta önce BİM'e de gelmiş bunlar. BİM'in aktüelini de Instagram'dan <laughs> takip ediyoruz. Ben o zaman yetişememiştim ama gratislerde her zaman var bunlar. Ben bunu böyle allık gibi yanağıma da sürüyorum. Şu anki makyajımda belli oluyor mu bilmiyorum ışıktan. Yanağımda ve dudağımda olan ürün bu. Bir de Simple'ın 3 koruma etkili SPF 30'lu nemlendiricisini aldım. Bunu da bu ara Instagram'da çok görüyorum. Umarım sivilce gibi bir problem yaşamam. Tercih etme sebebim mavi ışık koruması da varmış. Biliyorsunuz zaten telefonlarla, bilgisayarlarla çok haşır neşiriz. O yüzden özellikle kış ayında bir denemek istedim. Simple'ı da zaten sevdiğim bir marka. Umarım beğenirim. Yorumlarımı da başka bir videoda mutlaka paylaşırım zaten. Bir de benim Gratis'te aldığım, çok severek kullandığım bir ürün, bittikçe alıyorum. BeBeauty'nin vücut spreyi. Bunu ne kadar almıştım? Hemen bakıyorum fişten. 17.75'e almışım.
Bu da kokusu tamamen çiçeksi hafif vücut spreyi. Yani böyle özellikle parfüm sıkmak istemediğinizde hafif bir koku olsun istiyorsanız bunun mavisi de çok güzel. Onun ya da bunu tercih edebilirsiniz. Ve kalıcılığı mükemmel kesinlikle. Yani 17.75'e çok güzel bir performans. Evet, gratis ürünleri bu kadar. O zaman hemen Watsons'a geçiyorum. Islak mendilini ve normal böyle telpak olan kuru mendillerini çok seviyorum ben Watsons'ın. Bittikçe de alırım. Islak mendillerde de genelde böyle işte tanesi 7 küsür lira oluyor. Ama işte ikinciyi 1 TL'ye satıyorlar. Bunu da öyle aldım. 2 tane aldım o yüzden. Yani 3-4 lira gibi bir şeye geliyor. Yani evin her yerinde kullanılan bir şey ıslak mendil. Kokusu da güzel. Urban Care'in yıpranmış, aşırı yıpranmış cansız saçlar için sıvı saç kremini aldım. Bunların fiyatı biliyorsunuz yani 30 TL'lerden başlıyor. Çok geniş bir bant, niye o kadar değişiyor bilmiyorum. Ben bunu yine Watsons'da 20 TL üzeri alışverişe indirimli olarak 17 TL'ye aldım. Daha önce bunun normal saç kremini kullanmıştım. Memnun kalmıştım. Bakalım sıvı saç kremi hakkında hiçbir fikrim yok, deneyeceğim. Bir de Simple'ın farklı <laughs> yerlerden aldım yalnız. Kil maskesini aldım. Yine aynı seri. Bu seri şöyle ışıltı veren seri. Cildin parlamasını, ışıltısını kaybetmiş ciltlere yönelik hazırlamışlar. Bu da ne kadardı? 30 liraydı diye hatırlıyorum. Ya da 33 lira gibi bir şeydi. Kil maskesi seviyorum ben kullanmayı. Değişik markaların kullanıyorum. Simple'ınkini de denemek istedim. Watsons'larda 30 TL gibi fiyata bulabilirsiniz. Bir de diş macunu aldım. Love Beauty and Planet %98 işte doğal olduğunu iddia eden vegan bir ürün. Bunu da ne kadar almıştım? 23 liraya aldım. Diş macunlarının fiyatları uçmuş gitmiş. O yüzden 23 TL'ye görünce denemek istedim açıkçası. Vegan ve işte doğal olduğunu iddia ediyor. İçeriğine bakmadım. Umarım memnun kalırım. Aa, bir de bir gratis ürünü daha varmış burada, arkada kalmış. Siyah nokta bandı sık sık böyle cildimi temizledikten sonra oluşmasını da engellemek için ben kullanıyorum haftada bir ya da iki haftada bir. Normalde hep Watsons'tan alırdım. O yüzden muhtemelen burada kalmış. Bu sefer Be Beauty'ninkini aldım. Çünkü çok uygun bir fiyattı. Hemen söylüyorum fiyatını. 6.75'e aldım. İçinde 6 tane var. Yani tanesi 1 lira gibi bir şey geliyor. İçinde azmış aslında, şu an fark ettim. Normalde 10-12 tane olur. Bakalım, umarım memnun kalırım. Ve son olarak Rossmann mağazasından aldığım ürünleri göstereceğim. İlk olarak Le Petit Marseilla'nın duş jelini aldım. Organik karpuz ve fesleğenlisini. Kokusu çok güzel. Yazı biraz hatırlatıyor. Yaza zor veda ediyoruz. Eşime de aldım. O da kendi erkek olanlarını kullanıyor. Normalde bunların fiyatı 30-32 liralara çıkmıştı ama ben 15 TL gibi bir fiyata almıştım.
Bir de Isana'nın kafeinli saç toniğini aldım. Kuzenim çok memnun kalmış. Saç dökülmesini engellediğini ve yeni saç çıkmasını destekte bulunduğunu söyledi. Ne kadar etkili bilmiyorum. Günde 2 defa işte temiz ya da kirli saçınızda kullanabiliyormuşsunuz. Fazla sıvı tonik sonuçta su gibi böyle. Dökerken eğer alırsanız dikkat etmenizi öneririm. Fiyatı da 30 liraydı ama indirimli fiyatı 23 TL gibi bir şeydi ama tam hatırlayamıyorum, bunun fişini de atmışım. Ama indirimde aldık biz bunu. Yani %40 %50 indirim vardı. Hatta böyle 17-15 TL gibi bir şey de almış olabilirim. Evet, sanırım 30 liraydı, 15 liraya falan almıştım ben bunu. Evet, aynen. Umarım devam ediyordur indirim. Düşünürseniz. Bittiği zaman da yorumumu mutlaka söylerim yani saça iyi gelip gelmediğini. Bir de yine meşhur bir ürün göstereceğim. Mara'nın kolay ve doğal manikür yağı diyeyim. Ben bunu evde kendim hazırlıyordum. Çünkü bunların fiyatı 40-60 TL gibi bir şey. Ama Rossmann'lerde 20 TL'ye düşmüştü. Ben çok üzülmüştüm hatta gidip alamadım diye. Ama tesadüfen gördüm hala 20 TL'ye 19.90'a bulabiliyorsunuz. Bazı Rossmann'lerde var. İlgileniyorsanız eğer bakabilirsiniz mutlaka. Denediğim zaman da gerçekten beğendim. Hani tutup da çok yüksek paralar, o 45 lira 50 lira vermem kesinlikle ama 20 lira için çok güzel bir ürün, tavsiye ederim. Bir de son olarak Arko Nem'in sprey kremini aldım. Daha önce hiç denememiştim. Cildim kuru, bacaklarım da çok kuruyor. Ama bacaklara böyle krem sürmek bazen özellikle bebekli anneler beni anlayacak zor olabiliyor. Böyle hızlı bir şekilde yapmam gerektiği zamanlarda kullanırım, pratik olur diye düşünüyorum. Bunun avokado yağlı el kremini kullanmıştım daha önce çünkü. Umarım bundan da sprey formundan da memnun kalırım. Bunu da yine 23 TL ya da 27 TL gibi fiyata almıştım. Bundan sonra fişleri atmayacağım. Fiyatları daha net bir şekilde okuyabilmek için. Evet, benim ürünlerim bunlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.